Kafa çalışmıyor ki. Uyumadın tabii. Mektubun, mektubun derdine uyumadın. Şuna bir bak. Şuna bir bak tekrar düşün Mahir.
Kayacığım, bu mektubu okuyorsan benim ölüm haberimi almış olman lazım. Senden bir ricam var. Mektubu oku, sonra da Hülya'ya götür. Ona okut. Sen hep benim koruyucu meleğim oldun. Allah senden razı olsun. Hakkını helal et. Melek.
Vay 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 anam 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 anam. Oh. Ya mis gibi olduk. Koktuyduk arkadaş ya. Vay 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 vay. Oh.
Canım kardeşim Hülya. Sana olanı biteni olduğu gibi anlatacağım. Senden beni anlamanı veya beni affetmeni beklemiyorum. Sen hamileyken nasıl yıkıldığını, içinde büyüyen canın nasıl canını acıttığını görerek her gün seninle birlikte ben de kahroldum. Bebek karnında büyüdükçe senin de nefretin büyüyordu.
Sen kendine yapılan kötülüğü küçüklüğünden beri kimsenin yanına bırakmadın ki Hülya. İlk defa elin kolun bağlı, çaresiz kalmıştın. Bunu sindiremiyordun. Bebeğin karnındaki her kıpırdanışı sana o aşağılık tecavüzü hatırlatıyordu. Bebeği iyi bakacak bir aileye vermeye karar verdik biliyorsun. Biz Tülay ablanın yanına.
Vay be. Bilmiyorum. Bir şey biliyorum. Şef bunu şimdi öğrenmeyecek. Nein Mahir. Nein. Kız hamile. Olmaz. Doğurana kadar öğrenecek bunu. Sonra öğrensin. Sonra da bunun hormonu var, sütü var, süt verecek. Bu üzüntüden süt veremez. Nein söyleme. Yok söyleme. Söyleme. Çocuk ne zaman üniversiteye gidiyor o zaman söyle.